Bu kadının bir süper gücü vardı. İnsanların kaç kez aldattığını görebiliyordu. İşte bu yüzden onu derinden seven bir adamla evlenmişti. Ama bir gün kocasıyla görüntülü konuşurken başının üzerindeki sayının sıfırdan bire çıktığını görünce şok oldu. Hemen onu suçlamak yerine telefonu kapattı ve doğruca eve koştu. Adam karısını kandırdığını sanıyordu ama telefonu çaldı. Kadın çoktan kapıya gelmişti. Panikleyen adam bahaneler uydurup zaman kazanmaya çalıştı. Karısı içeri girmeden hemen önce sevgilisini sakladı ve banyodan yeni çıkmış gibi davrandı. Kadın gizlenmiş çorapları fark etti ama hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Penceredeki sevgilisinin yakalanmasından endişelenen adam eşinin yolunu kesti. O sırada sevgili hızla kanepenin arkasına saklandı. Kadın bir ses duyunca kanepenin yanında biri mi var diye sordu. Ama baktığında kimseyi göremedi. Adam rahatladı ama karısının planı daha yeni başlıyordu. Önce perdeyi birden açtı. Bu da kocasını korkuttu. Sonra kıyafetini değiştirmek istediğini söyledi. Adamın güvende olduğunu sanmasına yol açtı. Ama sevgili doğrudan yatak odasına gidiyordu. Kadının onu köşeye sıkıştırmak istediği yere. Kadın acil bir işi hatırlamış gibi yaparak evden çıktı. Adam hemen yatak odasına döndü ama oyuna geldiğinin farkında değildi. Bu sırada kadın adamın ailesini ve arkadaşlarını arayıp sürpriz bir parti vermek istediğini söyledi ve onlardan kimseye söylememeleri için söz aldı. Kısa süre sonra herkes geldi. Kadın onlara sessiz olmalarını söyledi. Birkaç saniye içinde hepsi yatak odasına daldı ve adamı sevgilisiyle suçüstü yakaladı. Adam donup kaldı. Bir arkadaşı kadının bu utanç verici manzarayı görmesini istemedi ama kadın aldırmadı ve odaya girdi. İhaneti görünce kalbi kırılmış gibi davrandı. Sırrı ortaya çıkan adam dizlerinin üzerine çöktü ve affetmesi için yalvardı. Kadın onu kucaklayıp sözlerine inanmış gibi yaptı. Bu da herkese onun tatlı ve anlayışlı biri olduğunu düşündürdü. Sonra sevgilinin üzerine yürüdü. Herkes sevgiliyi kötülemeye başladı. Bazıları polisi bile aramakla tehdit etti. Kendini kurtarmak isteyen adam